Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere airties Air elli üç kırk iki modem kurulumu ve kablosuz ayarları nasıl yapılır bunu anlatacağım. İlk olarak modeminize kablolu veya kablosuz olarak bağlantı gerçekleştirmiş olduğunuz bir cihazdan herhangi bir internet tarayıcısı açarak adres satırına yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta iki nokta bir yazarak giriş gerçekleştirelim. Karşınıza modeminizin arayüzüne giriş ekranı açılacaktır. Şifre bölümüne herhangi bir şey yazmadan tamam butonuna basarak geçelim. Karşınıza modeminizin arayüz ekranı açılacaktır. Modeminizin internet ayarlarını kolay bir şekilde gerçekleştirebilmek için sol kısımda yer alan menü içerisinden Hızlı Kurulum başlığına tıklayalım. Açılan ekranda kullanıcı adı ve şifre bölümlerine servis sağlayıcınız tarafından sizlere verilmiş olan A D S L kullanıcı adı ve A D S L şifre bilgilerinizi yazdıktan sonra ileri butonuna basarak devam edelim. Açılan V LAN sayfası içerisinde kablosuz ağ adı S S I D bölümüne Türkçe karakter içermeyen bir kablosuz ağ adı oluşturabilirsiniz. Kablosuz güvenlik tipini W P A artı W P A iki seçtikten sonra kablosuz şifre bölümüne en az sekiz karakterden oluşan Türkçe karakter içermeyen bir kablosuz güvenlik şifresi oluşturalım. Daha sonra sayfanın alt kısmında yer alan Kaydet butonuna basarak yapmış olduğumuz ayarları kaydedelim. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.